O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese iyi pazarlar arkadaşlar. Sizler için bugün Turkuaz villalarının yapılacağı araziye çıktım. Bu kampanyadan herkesin faydalanmasını istiyorum. Kaçırmayın diyorum. Gerçekten çok kelepir ve ödeme koşulları gerçekten mükemmel olan bir site olacak. Görsel videosunu da tekrardan bir daha paylaşacağım sitemizin. Ödeme koşullarını da paylaşacağım. Burası arkadaşlar 6900 metrekare arsa içinde 39 tane villa olacak. 3'ü tam müstakil, diğerleri bitişik nizam olacak 36 tane. Herkesin kendine ait özel bahçesi olacak. Ve şu gördüğünüz uçsuz bucaksız deniz manzarası herkesin evinden açık ve net olarak görünecek. Ödemelerimiz arkadaşlar peşin alırsanız şu an inşaatımız Eylül 15'te başlıyor. Ekim gibi de büyük bir ihtimal kat irtifaklı tapuları hazırlanmış olacak. Ödemelerimiz yarısı peşin, yarısı 30 ay sıfır faiz, kefilsiz, kredisiz taksitle. Bu firmamızın 6. büyük projesi olacak. Yanılmıyorsam 5 zaten 3-4 tanesi burada yapılı hazır. Emsalleri var. Gerçekten inanılmaz kelepir. Fiyatlarımız arkadaşlar eğer peşin alırsanız 900 bin lira, 899 bin TL peşin fiyatı. Taksitle alırsanız yarısı peşin, yarısı 30 ay vade sıfır faiz 999 bin lira. Bu da lansmana özel limitli rakamlar. Arazimiz burası. Böyle kademe olarak kepçeler girmiş, kırıcılar çalışmış bayağı bir. Kademeler yapılmış. Evet, yolları falan açılmış buradan görüyorsunuz. Arabayı oraya park ettik. Arabayı oraya park ettik. Ondan sonra tabii manzarayı seven yokuşuna katlanır. Gene sloganımız. Böyle Bodrum'da zaten biliyorsunuz bu tarz evler çok moda. Şimdi buralarda da öyle oldu. Yükseklerde gerçekten manzara, tabiat, şehir, her şey ayaklarınızın altında. Kesinlikle kaçırmayın diyorum. Yani şu an peşin olarak konuşursak 899 bin, yani 900 bin lira üzerinden 3+1 size özel bahçeli böyle deniz manzaralı bir ev almamız kesinlikle yani Akbük'ün içinde ya da herhangi bir yerde almak mümkün değil. Hemen altımızda zaten inşaatlar devam ediyor. Yakamoz, bu meşhur Yakamoz burada. Hemen bu inşaat firmamızın şurada bitmiş, pardon şu sarı olanlar bitmiş bir inşaatları var. Hemen ileride bir tane daha var. Hemen bir ileride bir daha var. Yani sadece bu bölgedeki dördüncü projeler sanırım bu 7 olması lazım. Ya 6 ya 7 olması lazım Akbük'teki. Yani firmamız gerçekten çok çok güçlü bir firma.
Zaten anlamışsınızdır. Kimse yani sıfır faizle 30 ay taksit falan yapmaz. Herkese ev sahibi yapıyorlar. Kesinlikle değerlendirin diyorum. Bu sene nasıl olsa geçti. Önümüzdeki yaz yazlığımızda otururuz diyorsanız şimdiden yatırımınızı yapın. Tavsiye ediyorum. Görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Drone görüntüsü maalesef çekemiyorum. Dün drone'umu gene bir binanın duvarına patlattım. Gene bir 10.000 lira daha gitti. Artık size ev satmam lazım ki biriniz bir komisyon verin de kurban olayım, bir drone alayım ya. <laughs> Dermişim, şaka. Kısmet ya, yapacak bir şey yok, benim hatam. Daha dikkatli olmam lazım. Evet. Yerimiz burası arkadaşlar. Evler gerçekten mükemmel olacak. Taksitle olacak. İster peşin ister taksitle. Peşin alırsanız 100 bin lira cebinizde ekstra bir para kalıyor. Taksitle alırsanız da 30 ay sıfır faizle 9, yani 1 milyon lira diyelim. 999 bin. 1 milyon liraya 3+1 size özel bahçeli mükemmel bir villanın sahibi olacaksınız. Görüşmek dileğiyle herkese Akbük'ten huzur dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.